Ve maç başlıyor. Bülent. Arif, Hakan içeriye sokuldu Adams. Uzaktan vuruş Hacı. Ah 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 korner. Arif. Önü boş. Orta. Hakan düzeltti. Vur artık. Vur out. 60'lı dakikalarda 3 golümüz var. Şu anda Berkan. Overmars önü boş. Kapatmamız lazım artık. Overmars vuruyor Taffarel. Hacı. Hemen sağ kanada doğru. İyi adam eksiltti Caponi. Hakan koşuyor. Arkasında Arif. Hakan. Hakan döndüğü yerden Ümit. Arif offside yok. Gol mü geliyor? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bu olmaz. Bu olmaz. Aman Allah'ım. Ergün indirdi Hacı'nın önüne. Hacı hemen oynadı. Arif bıraktı Okan. Okan hareketli. Okan içeriye sürüyor. Hakan gol pozisyonu. Direkten döndü top. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Neden bizden yana değil şans? Overmars. Seaman'ı kontrpiyede bırakıyor. Çarpan top ama çerçeveyi bulmuyor. Okan'dan sıyrıldı. Okan'dan şimdi Henry. Henry girdi içeriye. Tehlikeli pozisyon. İçeriye çıkarttı. Bravo Adams. Bravo Adams. Tebrikler Adams. Hakan arkadan geliyor. Arif içeriye doğru sıyrılacak. Arif şut pozisyonunda kapattılar önünü. Ver bir faul artık. Vermiyor Adams. Caponi bastırdı. Caponi girdi içeriye. Caponi vurdu. Seaman ve korner. Ömer onlar da yoruldu.
Tabii.
Hakan.
Kolay değil. Müthiş bir tempo var.
Ümit. Hakan'a doğru. Hakan hareketli. Hakan kontrol. Hakan vur. Hakan vur. Ne olur vur. Ne olur. Hakan ve Arif topa yakın. Ümit'i içeriye doğru gönderdi Hacı. Hakan vurdu. Out. Ve karşılaşmanın 90 dakikalık süresi sona eriyor. Artık uzatma dakikaları. İşte uzatma dakikaları başladı. Petit. Tekrar Hacı. Silinho araya girdi. Hacı'nın önünde kaldı. Hacı hareketlendi. İçeride Arif var. Hakan var. Hacı gir içeriye. Giremiyor. Bırakmadı Adams. Oh, çok sert. Çok sert. Çok sert Hacı. Neden Hacı? Sarı kart Adams'a, kırmızı kart. Hacı'ya kırmızı kart.
Evet.
Hacı gibi bir futbolcu. Bu kadar önemli anların olduğu bir yerde. Böyle bir ortamda çok fazla yıpranmış belli ama.
Ama yani öbürü de yapıyor. Yani burada karar ağır.
Hakan istediği topları alamıyor. Kanıl.
Yerden pas. Henry kimse yok ama Henry Overmars geride, kapatalım önünü. Aman tanrım. Galatasaray 0, Arsenal 0. İşte bakın böylesi bir pozisyonu geride bıraktık. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğü geliyor. İlk 15 dakikanın son düdüğü geliyor sevgili dinleyenler. Evet. İkinci uzatma devresi biraz sonra başlayacak. Henry sağ kanat, Parla, onun ortası Taffarel, bravo Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! Taffarel, Taffarel, Taffarel! İşte pozisyon tekrar ekranlarınızda. Parla'nın ortası. Kafa vuruşu Henry ve Taffarel.
İnanılmaz.
Son 9 dakika Dixon. Henry çıktı çok topa. Sağ kanat Kanu. İçeriye doğru Overmars hareketlendi. Kanu kapatın önünü. Kapatın önünü. Bravo Taffarel. Popescu bravo Taffarel. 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 Şimdi sol kanattan diğer Hakan'ımız bindirme yaptı. Hakan içeriye girecek. Hakan girdi içeriye. Çıkarttı Hakan. Ah Ergün. Ah Ergün, biraz daha uzasaydın orada. Sevgili seyirciler, durum 0-0. Sanki galipmişiz gibi biz ayaktayız. Sanki mağluplarmışçasına Arsenalliler oturuyorlar. Dile kolay. 10 kişiyle oynayan bir Galatasaray karşısında böylesi tempolu bir maçın arkasından uzatma dakikalarında altın golü atamıyorsunuz. Ve Popescu da orada. Baraj 3 kişi. Ümit geliyor. Ümit vuruyor Simon. Birisine çarpsa kontrpiyede kalacak. Ve bitirdi. Lopez Nieto artık daha fazla riske girmedi ve 120 dakikanın son düdüğünü çaldı. Kupasında finalde artık penaltı vuruşları. Ergün topun başında. Kritik bir an. Ergün. Ergün ve gol. Beklediğimiz gol işte buydu aslında. Şuker geliyor. Taffarel dikkatli ve direkten döndü. Ve direkten döndü Tanrım. Tanrım ne olur kesilmesin, devam etsin. 26 golü var Avrupa Kupalarında. Hakan ve gol! Hakan ve gol! Çıkarırsın Taffarel. Düdük çaldı. Parla geldi ve top ağlarda 2-1. Tuttuk nefeslerimizi bir kez daha. Haydi ümidimiz. Haydi ümidimiz. Ümit ve ters köşeye. Biri sağa biri sola. Taffarel çizgide. Haydi Tafi. Haydi Tafi, top direkten döndü. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Direkler bir kez daha izin vermedi. Direkler bir kez daha izin vermedi. Tanrı bizim almamızı istiyor. Aman Allah'ım.
Haydi babacığım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Gol! Kupa bizim.